Ancak bugün Cumhuriyet'in kimi kaleleri Derviş Mehmetlerin fikir ortakları tarafından işgal edilmiş durumdadır. Derviş Mehmetler hala hayattadır ve laik cumhuriyete her fırsatta saldırmaktadırlar. Bugünün Türkiye'sinde Derviş Mehmetler yaşamın birçok yerinde karşımıza çıkmaktadır. O karanlık fikirleri kimi zaman bir okulda körpe zihinleri karartırken, kimi zaman bir vali koltuğunda gericiliğe kucak açarken, kimi zaman da mecliste ve hatta bir bakan koltuğunda tarikatlara ve cemaatlere metiyeler dizerken karşımıza çıkıyor. Bugün Derviş Mehmetlerin torunları Şeyh Said isimlerini Cumhuriyetimizin kentlerinde meydanlara verse bile okulları medreseye çeviren, okulları tarikatların mürit toplama alanına dönüştüren protokolleri yapsa da Derviş Mehmetlerin olduğu her yerde Kubilaylar da vardır. Cumhuriyetin çocukları, Cumhuriyeti Atatürk'ün Bursa nutkunda ifade ettiği gibi gerektiğinde elle, taşla, sopayla ve silahla neyi varsa onunla savunacaktır. KUBİLAY'ın taşıdığı aydınlanma meşalesi bugün bizlerin, Cumhuriyet'in çocuklarının, Cumhuriyet'in ilerici öğretmenlerinin ellerindedir. Kubilaylar her yerdedir. Devrimin meclisinden Cumhuriyet devrimlerine meydan okunmasına asla seyirci kalmayacaklardır.